Arkadaşlarım, bugün de gizli gizli benim abim uyurken yemek almaya çalışacağız yine. Canım da çok çekiyor. Evet, bence yemek almayayım ben. Gidiyorum balkonda bir şeyler yapayım. Ben balkonda vazgeçtim ya. Gideyim ben koltuğa çıkmaya çalışayım. Ay, bence burada oyun oynayayım. Evet, buraya çıkayım. Burası çok eğlenceliymiş. Sessiz olayım, abim uyanmasın. Evet. Uyan. Ya sen. Uyan abim. Ve ben burada abimin üstüne çıkayım. Benim abim uyandı. Benim abim uyandı.
Ya git.
Ya abi, niye videoda söylüyorsun ya?
Oğlum aşağı iner misin?
Abim uyanmadan gizli gitmemiz lazım. Boncuk abi. Bizim abimiz uyandı. Boncuk. Havlamam lazım. Çünkü başka bir şey yapamıyorum. Havlayacağım çünkü abimden kurtulmak istiyorum. Yoksa... Hayır. Niye ağlıyorsun? Gıcık oldum anne. Gıcık oldum anne. Gıcık gıcık. Yine gıcık oldum. Ben niye ağlıyorum? Kapı çaldı. Babam geldi diye mi? Merak ediyorum. Değil mi? Evet. Ay babam gelmiş ya. Öf ya. Ve gidiyor. Karanlık karanlık. Çok korkuyorum. Çok. Çok korkuyorum. Çok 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 çok. Bayağı bir korkuyorum. Şimdi bu zaman aydınlık, burada bir şey yok. Ama yine de ben gizli gizli yemek bir yerlere gidip gizli gizli yemek yemem lazım. Evet evet evet. Tam burası camık. Burada yemek yokmuş be. Evet ama oradan nasıl alacağım ki? Ama alamam. Çünkü daha oyun çok küçük. Baksana ben deveyim. Evet.
Evet. Evet, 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 evet. Evet. Ben avlamam lazım. Ben avlamam lazım. Ben avlamam lazım. Babam mı geldi? Babam mı geldi, babam mı? Yok ya. Avlamayı kessem kesmesem mi? Daha çok avlayayım da. Daha çok avlarsam belki babişkom gelir. Gidip ben yemek bulmam lazım. Yemek bulamazsam karnım aç kalır. Yemek bulamıyorum, yemek bulamıyorum, yemek bulamıyorum. Havlamaya devam edeceğim. Havlamaya devam etmem lazım. Ama neyse. Havlamak yerine böyle olsun. Havlamayacağım ha. Havlamak yerine. Yemek arıyorum, yemek, yemek bulamıyorum. Yemek, yemek, yemek. Yemek, yemek nerede? Yemek nerede? Yemek. O yüzden havlıyorum, yoksa ben havlamam. Evet, yemek yok, yemek, yemek. Yemek yok, yemek. Yemek yok, yoksa yemek bulamayacağım mı? Yoksa yemek bulamayacağım mı? Ya bulamazsam ama çok kötü olur. O yüzden bulmam lazım. Bulacağım, bulacağım, bulacağım. Ya neyse, bu bölümde bulamadım. Diğer bölüme deneyelim. Bay bay.